Hı hı. Ya da.
Sana, sana yollarım ben şimdi. Bunu yollarım.
West İstanbul Marina'da e, otopark çıkışında e, dört şahıs, bir de herhalde kız arkadaşları var yanlarında. E, zaten böyle bir sıkıntılı bir halleri varmış. E, otoparkçı da bunu görüyor. E, polise ihbar edecekmiş. Arkadaşı olan otoparkçıya da söylüyor. O arada bir kargaşa olmuş, kalabalık olmuş vesaire, yoğunlarmış. Haber veremiyorlar. E, arkadaşımız Muharrem Can Kurtuluş da o esnada oradan geçiyor. E, bunlar sataşıyorlar bunu. Münakaşaya giriyorlar. Ondan sonra e, dağılıyorlar. E, daha sonrasında tekrar geri geliyorlar ve silahlı bir saldırı meydana geliyor. E, akabinde arkadaşımızı kaybediyoruz. E, daha sonra şahıslar evlerinde baskına yakalanıyorlar. E, bin iki yüz on gram uyuşturucu, dört tane hassas terazi e, yakalanıyor evlerinde. Polise de saldırıyorlar. E, silah saldırıda bulunuyorlar. E, şu anda içerideler. E, ifadeleri alınıyor. Arkadaşımızın da şu anda otopsi işlemi gerçekleşiyor. Biz de bekliyoruz.
Peki duygularınızı bize söyler misiniz?
E, ben yakın zamanda babamı kaybettim. Kanser hastasıydı. E, hani öz babam. E, bu hadise ilk defa beni ölüme bu kadar çok yaklaştırıyor. İlk defa hani bu kadar yakın bir şekilde görüyorum. Hani hiçbir şey yokken bir anda hani sabah uyandık ve e, haberi geldi. Yani şu anda da şoktayım zaten. Çok şey yapamıyorum. E, gerçekten çok kötü. Çok sevdiğimiz bir kardeşimiz. Beraber büyüdük zaten. E, çok efendi, ağırbaşlı bir arkadaşımızdı. E, kendi halinde iyi bir insandı. Herkes tanır, sever. Hani bizim mahallemizin çocuğuydu. Maalesef böyle talihsiz bir olay gerçekleşti. Yani gerekenin yapılmasını istiyoruz gerçekten. Hani yoktan yere, yoktan yere yani. Hani olayla hiçbir alakası yok. Oradan sadece tek hatası oradan geçmek olmak olmaması gerekiyor yani. Gerçekten. Ee, gerekenin yapılmasını istiyoruz. Ee, adli işlemlerin gerçekleşmesini, hak ettikleri cezayı almalarını istiyoruz. Yani biz de bizim de başımıza gelebilirdi. Yani şu an hani annesine söyleyemedik bile. Yani trafik kazası diye biliyor annesi. Anlatamadık. Nasıl anlatacağız yani? İzah dahi edemedik. Bekliyoruz şu anda.